Sen bir bayansın, yapamazsın, satamazsın, işte beceremezsin diyenler çok oldu ama yardım edenlerimiz de çok oldu.
Kadınsın, yapamazsın dediler, çiftlik kurdu, hayallerinin peşinden koştu.
Kendi hayallerimin peşinden koştum. Kocamı da ikna, ikna ettim. Şu an birlikte çalışıyoruz.
Dört çocuk annesi Gönül Tufan Ankara'da yaşıyor. Tufan ikamet ettiği Çubuk ilçesine bağlı Ağacı köyünde on altı yaşından beri hayvancılıkla uğraşıyor. Girişimci kadın serüvenine iki inekle başladı. Besicilik faaliyetini her geçen yıl büyüttü. Kurbanlık hayvan üretiminde bölgesinde örnek gösterilen biri haline geldi.
Yok ama şey var, su.
Eşiyle beraber işlerini büyüten kadın şimdi yüz büyükbaş kurbanlık hayvan yetiştiriyor.
Sabah kalkıyoruz. Önce hayvanlarımızın rahatını, konforunu sağlıyoruz. Ondan sonra kendi kahvaltımızı ve yiyeceklerimizi hazırlıyoruz. Dört çocuğum vardı ama şimdi yüzlerce çocuğum oldu. Bunlar diktatlar.